Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Maalesef acı bir haberle karşınızdayız. Türk opera tarihinin en önemli tenorlarından Erol Uras dün akşam maalesef vefat etti. Türkiye Cumhuriyeti Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın sosyal medya hesabından yapılan açıklamada, opera tarihimizin en önemli tenorlarından Erol Uras'ın vefatını derin bir üzüntüyle öğrendik. Merhuma Allah'tan rahmet, ailesine ve sevenlerine sabır diliyoruz. Sanat camiamızın başı sağ olsun ifadelerine yer verildi. Peki Erol Uras kimdir? Türkiye'nin en önemli opera sanatçılarından biri olan Uras, bin dokuz yüz altmış ikide korist olarak İstanbul Şehir Operası'nda görev aldı ve ardından bin dokuz yüz altmış beşte solist oldu. Burada bin dokuz yüz yetmişe kadar baş tenor olarak görevini sürdürdü. bin dokuz yüz seksende Deutsche Oper Berlin'de söyleyen Uras, pek çok ünlü orkestra şefi ve ayrıca Leyla Gencer'le opera eğitimini sürdürdü. Biz de Hayat ve Eğitim kanalı olarak Sayın Erol Uras'a Allah'tan rahmet, sevenlerine, yakınlarına başsağlığı ve sabırlar diliyoruz. Değerli izleyicilerimiz, bizleri dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Kendinize iyi bakın.